Arkadaşlar selam. Bugün tekrardan G dört Skins'deyiz. Gördüğünüz üzere bugün sekiz bin dolarlık bakiyemiz var. Arkadaşlar bugün kendi kasamı oluşturarak sitedeki en pahalı itemi almaya çalışacağım sizlerle. Umarım video hoşunuza gider bu arada. E, güzel bir like patlaması gelirse, bakın like patlaması artık iyice YouTuber olduk amına koyayım. Ayrıca siteye ilk kez giriyorsanız abi promosyon kodu kısmından Z E P on kodunu girerseniz arkadaşlar bir tane bedava kasa alırsınız. Ayrıca her para yükleyişinizde yüzde beşlik bonus alırsınız abi. Ve benim kodum burada kaldığı sürece bana bir desteğiniz dokunmuş olur. Bu kadar basit yani aslında. Şimdi arkadaşlar gelelim Users'a. Kendi kutumu oluştura bastım. Şöyle kutu oluştura geldim kanka. Bakalım en pahalı item kaçmış? Ananı sikeyim. on sekiz bin dolarlık Vice eldivenleri. Kanka bir tane bundan koydum. Tamam mı? İki tane skin ekledim kanka. Bunun oranını bir yaptım. Bunun da kanka ee, kırk dokuz elli. Beyler böyle olsun oranlarımız. Kasanın rengi Vice'a yakın olsun diye kanka şu olsun. İsmini de Vice Avi yapalım kanka. Vice Avi. Komisyon falan yok zaten. Direkt kutuyu oluşturdum. Bakalım kaç dolar ediyor kanka. Bakalım şöyle. Ananı sikeyim. iki yüz dokuz dolar ne amına koyayım ya. Bir tane eldiven alma yani. yüzde bir şans için. Oğlum çok fazla lan. Bir anda geldi sandım ben bu arada. Ama işte öyle hemen gelmiyor beyler. Anlayacağınızın yüzde bir şansı var amına koyayım. Nasıl gelsin hemen? Böyle böyle açıyoruz beyler. Bugün para bitecek herhalde. Yani gelmez bence para bitene kadar bir tane ama. Bakalım hayırlısı beyler ya. Harbiden hayırlısı. E biraz yukarı mı kaydırsak ya? Bilemedim ki. Animasyonu geçiyorum böyle kanka. Harbiden geçiyorum. Bir tane gelse böyle erkenden ne kadar güzel olmaz mı ya? Harbiden çok güzel olur bence. Ah Vice ah bir dursan şöyle var ya, seni yiyeceğim de. İşte durmuyorsun kardeşim, maalesef durmuyorsun. Evet geldi yine famasımız. Mars'ta koloni kuracağım ya. Koloni. Yine geldi famasımız. Allah razı olsun famasçım. Acaba gelir mi beyler ya? Bilmiyorum ki yani geçen video dört tane doksan dokuz ticket çıkarmıştık biliyorsunuz. Bugün de belki çıkar ya, bilmiyorum kanka. Daha var şansımız aslında ama ananız. Lan geldi sandım ya. Geldi sandım ya. Ulan tüh be. Vallahi billahi geldi sandım beyler bir tane ya. Böyle bir şey yok amına koyayım. Harbi geldi sandım. Hadi be kanka. O kadar parayı boşa yiyoruz anasını satayım. Bir tane gel ver lan. on sekiz K. Direkt on bin dolar kar etmiş oluyoruz bu arada çıkarırsak. Hadi be oğlum. Bu ne kanka? <laughs> Amına koyayım. Harbi inanılmaz. Evet yine gelmedi. Avuk kontraktör geldi. Kontraktör. Kontraktör kanka. Traktör. Yine geldi avugumuz. Güzel kardeşimiz geldi yine. Hiç eksik olmuyor sağ olsun. Eksik olma kardeşim benim. Bu arada bait bile atmıyor ya. Direkt vermiyor yani. Göstermiyor bile anasını satayım. Baksana şuna yani şuraya falan bait atar yok. O da yok kanka. Bait bile atmıyor yani. O kadar imkansız gibi duruyor şu anda.
Ay sen ben kontratları nasıl sıçayım kanka? Vallahi billahi ne, ne çektirdin bize ya. Hadi lan. Gel bir tane geliver işte şöyle ya. Hadi be. Geldim lan. Bak güzel bait attı. Bu, bu sefer inandım ya. Harbiden inandırıcı bait attı amına koyayım. Yine bait attı değil mi? Allah seni kahretsin ya. Gelsene işte. Şerefsiz. Birden çıka gelse. Yok yok olmaz asla Leyla. La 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 la. Bait bait oğlum bu ne lan? üç tane yan yana. Bait at bari ya hadi. Bait atmanı isteriz. Baitimizi isteriz. Hadi gülüm be. Atıver şu baitini. Ağzına sıçayım senin ben amına koyayım ya. Para boşuna gidiyor beyler. Para boşuna gidiyor. Ama sahte para yani. Bizim paramız değil sonuçta. O yüzden gidebilir. Sıkıntı yok. Hadi kanka. Lan amını sikeyim seni ben. Geri zekalı mal. Baitleme işte ya. Beyler ben bir gün buradan bunu alacağım ya. Bir gün bunu alacağız beyler. Harbi inanıyorum bu arada alacağıma. Bir gün bunu yapıştıracağız beyler ya. Harbiden bir gün bunu alacağız ya. Aha. Lan geldi sandım amına koyayım ya. Harbiden geldi sandım kanka. Çok mu zor şans? Oğlum o kadar zor değil aslında. Demin yani önceki video dört tane çıkarmıştık biliyorsunuz. Bayonet vardı bir tane. Fade, Minimal bir. dört tane çıkmıştı ondan yani. Buna niye çıkmasın ki? Bence çıkmalı ya kanka. Bir tane bile olsun çıkmalı yani. Keşke sitenin maksimum item bu kadar pahalı olmayaydı la. Bu arada beyler para bitti. Harbiden para bitti. Vallahi billahi para bitti beyler. Lan gelsene işte amına koyayım. Bait'e bak. <laughs> Para bitti beyler. Evet sonra zaten gelmeyeceği belliydi. Yani para harbiden bitti. Ne yapalım kanka, şu experience'dan mı açak ya bir şeyler? Bir tane açtım bundan o zaman kardeşim. Bıçak mı geldi lan? Amına koyayım zaten gelse şaşarım yani kanka. Vallahi şaşarım ya. Hepsini sat dedim kanka, on beş dolar buradan geldi. Beyler biraz da bundan açak ya, gelin amına koyayım. Öyle keyfi canım çekti. Kufi kafada şekersen aynada. Yapıştır oğlum. Birkaç tane açak ya böyle. U S B Trader gelmedi değil mi? Buradan da beyler sözde etkinlik puanı veriyor yani sözde.
Ya bunlar çöp kanka. Bunlar harbiden çöp ya. Hepsini sat. Biraz kar etmişiz aslında ama. Lan bu geldi sandım ha. Bu arada yine kar. Allah Allah. İyi la, iyi kar ettirdi amına koyayım. Ee, bir, bir daha kar lan. Ba- bayağı kar hatta burası değil mi? Oğlum ne oluyor? Fena kar ettiriyor lan. Allah Allah. Burası ne birazcık zarar. İyi tamam, sıkıntı yok şu anlık. Hadi kanka. Burası biraz osurttu kardeşim beni. Hadi. Ulan bu gelse var ya. Biraz parayı toparlamış olurduk ama sıkıntı yok abi. Zaten bizim paramız değil yani. O yüzden çok da sikimli değil yani arkadaşlar, anlayacağınız. Para bitene kadar açacağım bunu da bu arada. Şöyle hemen hızlı hızlı açalım kanka. Rabi haş haş hokka duman duman kokka. Evet beyler, para bitmek üzere. Son açışımız herhalde bu. Yapıştırdım kanka. Yok, son değil. Bir kere daha açabileceğiz herhalde. Evet, bir kere daha açıyorum şöyle. Evet beyler, paramız bitti. Videonun yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Gelip promosyon kodu kısmına Z E P on kodunu girmeyi lütfen unutmayın abi. Bir tane bedavadan kasa almış olursunuz. Bedava bedavadır yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.